Bugün konumuz arada kavram kargaşası yaşanan zaman etüdü, metot etüdü ve iş etüdü. Hangisi bize ne tür bilgiler sağlıyor? Bunları yaparken nelere dikkat etmek gerekiyor ve hangi amaçla kullanıyoruz? Bunlardan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Zaman etüdü belli bir görevi ya da faaliyeti e, tamamlanması için geçen süreyi ölçmek için kullandığımız terminoloji. Bunu yapmak bize neyi sağlıyor? Standart zamanların belirlenmesi, dolayısıyla üretim tempomuzun oluşturulması ve buna bağlı olarak planlamayı doğru bir şekilde yapabilmemizi sağlıyor. Zaman etüdünü yapabilmek için e, R E F A, M T M gibi yöntemler ya da kronometreyle e, süreleri tutup tempo belirleme gibi yöntemlerimiz var. Bunları yaparken hangi metodu kullanıyor olursak olalım standart operasyon talimatlarımızın olması gerekiyor o zaman etüdünü yapabilmek için. Tabii zaman etüdünü yapmak tek başına bize çok anlamlı veriler sağlamıyor. Sadece operasyonun süresini bilmiş oluyoruz. Bunu farklı tekniklerle birleştirdiğimizde, örneğin o değer katan katmayan ve israf olan süreleri de işin içine dahil ettiğimizde bu topladığımız verileri analiz etmek için, sürekli iyileştirme yapmak için verilerimiz olgunlaşmış oluyor. Yani zaman etüdünü aslında iş etüdüyle birlikte kullanmak gerekiyor. O halde iş etüdüne bakalım. İş etüdü bize ne sağlıyor? Herhangi bir faaliyeti gerçekleştirmek için kaynakları ne kadar etkin kullandığımızı ortaya koyuyor. Yani zaman etüdüyle aldığımız bir proses süremiz var. O proses süresi bizim için gerçekten işte bir dakika aldıysak gerçekten bir dakikada tamamlanması gereken bir iş mi? Yoksa onu elli saniyede, elli beş saniyede yapma fırsatlarımız var mı? Bunları ölçmemizi sağlıyor. Bunu yaparken de bizim için kayıplar nelerdir? Hangi prosesleri daha hızlı ve verimli bir şekilde neleri uygulayarak daha doğru bir şekilde yönetebiliriz? Bunları belirlersek iş etüdü ile süreç iyileştirme konusunda daha geniş bir bakış açısı kazanırız. Metot etüdünde ise az önce biz standart operasyon talimatından bahsettik. O standart operasyon talimatı var ve ben buna uygun olarak üretimde yapıyor olabilirim. Ama gerçekten o tanımlı olan standart operasyon talimatı benim için en verimli yol mu? Uyguladığımız metotlar doğru mu değil mi? Bunların analizini yapmak için, örneğin tek elle yaptığım bir şeyi aslında iki elle yapsam daha verimli bir şekilde o işi yapabilir miyim? Ya da ergonomik olarak daha uygun bir çalışma ortamı sağlansa o çalışma ortamı benim için daha iyi yöntemle işimi yapmamı sağlar mı? Bu gibi konuların gözden geçirildiği bir yöntem.
Tek başına hiçbiri aslında işe yaramıyor gibi gözüküyor böyle bakınca. Zaman etüdünü yaparsam, operasyon sürelerimi bilirsem, o operasyon sürelerinin içerisinde iş etüdü ya da metot etüdüyle metodum mu doğru değil, kullandığım kaynakları verimli kullanıyor muyum, kullanamıyor muyum, taşıma ve diğer kayıplarım var mı? Bunları analiz etmek çok daha kolay hale geliyor. Aslında yalın içerisinde düşünürseniz tanımlı olan yedi tane israf ve bu israfların nasıl ortaya çıktığı buradan da görülebilir. Metot etüdüyle ve iş etüdüyle ben o kayıpları belirlemeye, onları analiz edip nedenlerini ortaya koyup oradan sonra harekete geçmeye çalışıyorum. Sizin zaman etüdü, metot etüdü ya da iş etüdüyle ilgili olarak yorumlarınız nasıl? Hangisini yapmakta daha çok zorlanıyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Operasyonel mükemmellik hakkında daha fazla video izlemek için, yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilir, bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hoşça kalın. Etüdü. Sizin iş etüdü, zaman etüdü ve metot etüdü, etüdü, söyleyemiyorum, etüdü. Bir su içeyim.